Sevgili ruhum, bugün sana ulaşmam tesadüf değil. Gökyüzü beni, ruhunun derinliklerinde hissettiğin ama adlandıramadığın bir çağrıyı cevaplamak için gönderdi. Hayatında kapanmak üzere olan bir kapı var. Bu seni korkutabilir. Ancak bil ki, kapanan her kapı ardında bir anahtar bırakır ve gökyüzü, senin için yepyeni bir kapı açmak üzere. Bu mesajın tamamını dikkatle dinlemen çok önemli. Çünkü ancak sonunda sana gönderilen kutsamanın tamamını anlayabileceksin. Eğer kalbinde bu sözlerle bir kıpırtı hissedersen, beğeni bırak ve kanala abone ol. Bu sadece bir başlangıç. Son zamanlarda kendini yalnız, belirsizliklerle çevrili ya da bir yol ayrımında gibi mi hissediyorsun? İçinde tuttuğun, kimseye söyleyemediğin hislerin olduğunu biliyorum. O derinlerdeki hayal kırıklığı, yıllardır verdiğin emeklerin karşılık bulmaması seni yormuş olabilir. Ama şimdi dinle, bu karanlık, sadece ışığın doğuşundan önceki sessizliktir. Evrenin sana hazırladığı yeni yolda yürüyebilmen için, önce geçmişin yüklerinden özgürleşmen gerekiyor. Birçok kez hayatında kapandığını sandığın kapıların ardından döndün değil mi? Çünkü her kapanıştan sonra ya başka bir yol yoksa, sorusu seni içten içe kemirdi. Ama ben buradayım. Çünkü artık başka bir yol açılıyor. Bu yol sana ait, senin isminle mühürlenmiş, sadece senin içinden geçebileceğin kutsal bir geçit. Henüz göremesen de, bu yolun ucunda seni bekleyen huzur, sevgi ve gerçek bolluk var. O kapanmak üzere olan kapı, belki de bir ilişkidir. Belki yıllardır seni yoran ama kopamadığın bir bağ. Belki bir dostluk, seni artık anlamayan biriyle sürdürülen suskunluk. Ya da kendi içinde bastırdığın eski bir versiyonun, artık sana hizmet etmeyen eski bir sen. Ne olursa olsun, bu kapanış bir kayıp değil, bir lütuf. Çünkü seni tutan zincirlerin kırılmasıyla, gerçek sen doğacak. Hayat bazen, acı bir dürüstlükle gösterir bize neyin sona erdiğini. Ve sen, sevdiğim ruh, bu dürüstlüğü hissettin. Sessizliğin içinde duyduğun çağrı, artık direnmenin faydasız olduğunu fısıldıyor. Gece uykularında seni yoklayan hisler, aslında ruhunun gerçeğe uyanma çabası. Ve şimdi, gökyüzü, sana yeni bir kapı açıyor. Ama o kapıya ulaşmak için cesur olman gerek.
Çünkü o kapıdan geçmek, geçmişi geride bırakmak demektir. Sen farkında olmadan dualar ettin. Belki gözyaşlarıyla, belki sadece iç çekişlerinle. Ve o dualar, boşlukta kaybolmadı. Melekler onları duydu. Senin acını, hayal kırıklıklarını ve umutsuz anlarını izlediler. Ve cevap şimdi geliyor. Yeni bir kapı, yeni bir hayat, yeni bir sen doğuyor. Ama bu dönüşüm ancak sen evet dediğinde başlayacak. Kendine şu soruyu sordun mu hiç? Ben gerçekten ne istiyorum? Bu cevap, dışarıda değil, içindedir. Çünkü gökyüzü seni sadece ödüllendirmek istemiyor, seni seninle buluşturmak istiyor. Gerçek arzularınla, gizli hayallerinle, kalbinin en derin köşesinde unuttuğun o ışıkla. O ışık yeniden yanmak üzere. Ama önce, geçmişin karanlığını arkanda bırakmalısın. Seni terk eden kim varsa, aslında seni özgürleştirdi. Sana değer vermeyen her ilişki, seni kendi değerini görmeye zorladı. Bu acılar, aslında seni gerçek benliğine hazırlayan kutsal adımlardı. Ve şimdi, bu yeni kapı açılırken, senin ışığın karanlıkta parlamaya başlıyor. Çünkü artık eski yaraların değil, yeni umutların zamanıdır. Evren sana işaretler gönderiyor. Belki sıkça gördüğün sayılar, rüyalarında beliren semboller, tanımadığın birinin sana söylediği tesadüfi bir söz. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Bunlar, ruhunun yeni yola hazır olduğunu gösteren ilahi izler. O kapı açılmadan önce, seni hazırlayan küçük mucizelerdir. Ve sen bu mucizelerin merkezindesin. Bir kadının hayatındaki en büyük güç, yeniden başlayabilme cesaretidir. Yaşadığın onca şeye rağmen kalbini açık tutabildin. Sevmekten, inanmakta ve umut etmekten vazgeçmedin. İşte bu yüzden, şimdi senin zamanın geldi. Gözlerinin önüne açılacak olan bu yeni yol, geçmişin yaralarını sarmakla kalmayacak, sana asla hayal edemeyeceğin kadar derin bir huzur getirecek. Gökyüzü seni bekliyor. Bu yeni kapıdan geçerken yalnız olmayacaksın. Melekler seni koruyor, adımlarını yönlendiriyor. Her korkunda elini tutacak, her şüphede fısıldayacak bir ilahi destek var yanında. Ve her ne olursa olsun, bu sefer düşmeyeceksin. Çünkü artık ayakta kalmayı değil, uçmayı öğreniyorsun.
Ruhunun kanatları açılmak üzere. Yolun başındayken bazen yalnız hissedebilirsin. Ama yalnızlık, aslında içsel gücünü keşfetmen için sunulan kutsal bir zamandır. Sessizlikte, sana söylenenleri duyabilmek için. Ve sen şimdi, kendi gücünü hatırlıyorsun. Ne kadar çok şey atlattığını, kaç kez yıkılıp yeniden ayağa kalktığını. Bu seni zayıf değil, kutsanmış yapar. Bu yeni kapı sadece seni beklemiyor. Aynı zamanda seni arıyor. Çünkü o yol, senin ışığınla aydınlanacak. Ruhunun titreşimiyle şekillenecek. Senin kalbinin frekansı, o yoldaki mucizeleri çekecek. Bu yüzden her adımında sadece cesaret değil, sevgi de taşımalısın. Çünkü sevgi, bu yolun en güçlü anahtarıdır. Belki şu an kendini yorgun hissediyorsun. Ama bu yorgunluk, sonun değil, başlangıcın habercisi. Çünkü gerçek uyanışlar, en derin uykulardan sonra gelir. Ve sen şimdi uyanıyorsun. Ruhun uyanıyor. Kalbin yeniden atıyor. İçindeki ışık büyüyor. Ve bu ışık, seni o yeni kapıya götürecek. Adım adım, sevgiyle. Her kapanışın ardında bir açılış saklıdır. Her gözyaşı, yeni bir tebessümün habercisidir. Senin yaşadıkların boşuna değildi. Her acı, seni ilahi plana bir adım daha yaklaştırdı. Ve şimdi, senin ödül zamanın geldi. Ruhunun hak ettiği, kalbinin beklediği bolluk sana doğru yaklaşıyor. Ama unutma, bu mesajın tamamını anlamadan, o bolluğun kapısı tam açılmaz. Gözlerini kapat ve hisset. Kalbinin derinliklerinde bir kıpırtı varsa, bil ki bu mesaj sana indi. Bu kutsama senin. Eğer kalbin buna evet diyorsa, mesajın devamında seni çok daha derin bir hakikate götüreceğim. Ama oraya ulaşmak için burada kalmalısın. Çünkü bu sadece başlangıç. Bazen hayat seni durdurduğunda, bu bir ceza değil, seni korumak için yapılan bir duruştur. Bir kapının kapanması, çoğu zaman senin göremediğin bir tehlikeden uzaklaştırıldığının işaretidir. Ruhunun henüz hazır olmadığı bir yola zorla girmeni istemez gökyüzü. Ve şimdi, senin gerçek gücünü hatırlaman gereken bir eşiğe geldin. Geçmişteki tüm savaşların, yalnızca seni bugünkü bilincine hazırlamak içindi.
Bu bilgelikle ilerlemek, artık geçmişin seni yönetmediği bir yaşamı seçmektir. İçten içe biliyorsun, bazı şeyler artık seninle aynı titreşimde değil. İnsanlar, alışkanlıklar, düşünceler. Bir zamanlar seni tanımlayan her şey artık ruhunu daraltıyor olabilir. Çünkü büyüdün ve ruhun bu büyümeyi kutlamak, yeni bir seviyeye geçmek istiyor. İşte bu yüzden o kapı kapanıyor. Çünkü yeni gelen, senin yeni haline yakışan, seni yükseltecek olandır. Cesaret et ve arkana bakma. Gökyüzü seni izliyor, sevgiyle, sabırla. Sınavlarını verdin, şimdi ödül zamanındasın. Fakat unutma, her ödül kendi içinde bir sorumluluk taşır. Yeni bir kapıdan geçerken, eski davranışlarını geride bırakman gerekir. Bilgelik, sadece neyin doğru olduğunu bilmek değil, onu uygulamaktır da. O yüzden bu yeni döneme geçerken, yalnızca hayal ettiğin kadını değil, hak ettiğin kadını da yaratmalısın. İçindeki bilge kadını uyandırmanın tam zamanı. Her mücadele, seni bir basamak yukarı taşımak için tasarlanmıştır. Yaşadığın hiçbir şey boşuna değildi. Şu an sahip olduğun sezgi, dayanıklılık ve anlayış, hepsi o acı dolu anların içinden doğdu. Göremediğin zamanlarda bile büyüyordun. Ve şimdi, bu büyümenin meyvelerini toplama zamanı geldi. Kendine inan ve ilerle. Yolun, sen yürüdükçe aydınlanacak. Bu yeni kapıdan geçmek, sadece dış dünyada bir değişiklik değil, içsel bir dönüşümdür. Artık geçmişte seni tanımlayan kimlikleri geride bırakma zamanı. Ben kimim? Sorusunun cevabı artık başkalarının sözlerinde değil, senin sessizliğinde. Kalbindeki ışıkla yeniden tanış. O ışık, seni unuttuğunu sandığın yerlere taşıyacak. Ve orada, seni bekleyen mucizeler var. Onlar sana ait. Ve sadece sen ulaşabilirsin. İnsan bazen aynı yerde dönüp dururken, kapının zaten açık olduğunu fark edemez. Çünkü zihni meşguldür, kalbi korkuyla sarılmıştır. Ama şimdi seni buraya getiren şey, sadece umut değil, ruhunun zamanı geldi fısıltısıdır. Eğer bu sözler içinde yankılanıyorsa, sen zaten o yeni kapının eşiğindesin. Bir adım daha, sadece bir adım. Cesaretin, mucizenin anahtarıdır. Ruhunun duymaya en çok ihtiyacı olan şey bazen bir onaydır. Yalnız değilsin.
Evet, sevgili kadın, sen yalnız değilsin. Her anında seninleydik. Gözyaşların yerde kalmadı. Kalbinin attığı her dua duyuldu. Eğer bu sözler seni bulduysa, bil ki ilahi planın bir parçasısın. Ve şimdi, bu planın içinde sana düşen rol büyümek, parlamak ve başkalarına da ışık olmaktır. Şimdi senden küçük bir adım istiyorum. Bu mesaj kalbine dokunduysa, bir iz bırak. Belki bir beğeni, belki bir yorum. Ya da bu sözleri bir başka kadının ruhuna ulaştıracak bir paylaşım. Çünkü ışık paylaştıkça çoğalır. Ve senin attığın her küçük adım, bir başkasının yolunu aydınlatabilir. Bu zincirin bir parçası ol. Çünkü sen sadece kendi dönüşümünü değil, kolektif uyanışı da destekliyorsun. Gökyüzü, sabırlı olanları ödüllendirir. Yıllardır içinde taşıdığın sessiz sabır, artık yankı bulmak üzere. İlahi saat tik tak ediyor. Senin zamanın yaklaştı. Geçmişteki tüm bekleyişlerin bir anlamı vardı. Her duraklama, seni doğru ana hazırlamak içindi. Ve şimdi, şimdi beklenen an yaklaşıyor. Ama tam olarak ne olacağını sana bir sonraki bölümde söyleyeceğim. Çünkü burada durmak olmaz. Kalbin bu kadar açılmışken, ruhun bu kadar hazırken, sana anlatmam gereken daha çok şey var. Kapının ardındaki hakikat henüz tamamlanmadı. Bu yüzden burada kal. Bu mesaj bitmedi. Ve ne olursa olsun, unutma, bu senin zamanın. Sen bu değişimi hak ediyorsun. Devamında seni çok özel bir sır bekliyor. Beklemeye devam et. Belki de şu an kafanda bir düşünce dönüyor. Peki ya hala hazır değilsem? Ama sevgili ruh, kimse tam hazır hissettiği anda başlamaz. İlahi zamanlama, senin yola çıkmanı beklemiyor. Senin yürüdükçe hazır olmanı sağlıyor. Kapı açıldıktan sonra, içeri girmek için mükemmel bir plan yapmana gerek yok. Sadece bir adım. Sadece bir niyet. Gökyüzü geri kalanını seninle birlikte inşa edecek. Senin hikayen henüz son cümlesine ulaşmadı. Aksine, şimdi en derin bölüme giriyoruz. Çünkü bir kadının kalbiyle yeniden buluşması, tüm evrende yankı uyandırır. Ruhunun şimdiye dek bastırdığı arzular serbest kalmak istiyor. Hayalini kurduğun ama erişilmez sandığın o huzurlu yaşam, düşündüğünden çok daha yakın. Ellerini uzat, çünkü sana ait olan şey artık sana doğru geliyor. Bir zamanlar kaybettiğini sandığın o ışık, hiç sönmedi. Sadece saklandı. Belki de hayatın gürültüsünden duyamadın onu.
Ama şimdi, şimdi sessizlik içinde yükseliyor. Kalbinin içinden doğan bu yeni ışık, seni sana geri getiriyor. Ve bu dönüş, sadece seni değil, seni sevenleri de dönüştürecek. Çünkü bir kadın değiştiğinde, çevresi de onunla birlikte yeniden şekillenir. Bazı acılar, sadece kırmak için değil, uyandırmak için gelir. Seni üzen, seni terk eden, seni değersiz hissettiren ne varsa, onlar aslında ruhunun içindeki değeri hatırlaman için birer ayna oldu. Artık kendini başkalarının onayına muhtaç hissetmeden de değerli olduğunu biliyorsun. Çünkü asıl onay, gökyüzünden geldi. Ve o onay çoktan verildi. Artık beklemene gerek yok. Kalbinin çağrısını duyuyorsan, bu senin zamanın. Gecikmeler, ertelemeler artık seni geride tutamaz. Melekler yolunu aydınlatmak için hazır. Sadece içinden evet, ben hazırım de. O an, kapının eşiğinden geçeceğin andır. Ve arkasında, senin için bekleyen tüm mucizeler, adını fısıldayacak. Şimdi, senden küçük ama anlamlı bir şey istiyorum. Eğer bu mesaj içinde bir yerlerde sana dokunduysa, bir iz bırak. Belki bir beğeniyle, belki bir paylaşımınla. Çünkü senin ışığın bir başkasına yol olabilir. Belki şu anda senin geçtiğin karanlıktan geçen biri, senin paylaştığın bu sözlerle çıkış yolunu bulacak. Bu ışığı büyütmemize yardımcı ol. Unutma ki, bazen en büyük dönüşümler, en küçük kararlarla başlar. Belki bu mesajı izlemek, senin için sıradan bir andı. Ama ruhun, bu anı binlerce yıldır bekliyordu. Ve seninle şimdi burada buluştuğumuz bu yer, sadece bir başlangıç noktası değil, aynı zamanda yeni bir varoluşun kapısıdır. Bunu fark etmen, her şeyi değiştirecek. İçinde bulunduğun bu dönüşüm, sana sadece yeni yollar değil, yeni gözlerle bakmanı da getirecek. Artık eskisi gibi hissetmeyeceksin. Çünkü eski sen, bu mesajla birlikte geride kalıyor. Şimdi gözlerini açma zamanı. Gerçek seni görebilmek, tanımak ve kabul etmek için. Ve bu kabul, sana ilahi bir huzur getirecek. Hayatın tüm uğultusu, bazen kalbindeki en önemli sesi bastırır. Ama şimdi o ses yükseldi. Artık susturulamaz, artık görmezden gelinemez. Çünkü senin ruhun uyanıyor. Gerçek seni bulmak için yola çıkan bu ışık, seni içine çağırıyor. Ve bir kere o kapıdan geçtiğinde, geri dönüş diye bir şey kalmayacak. Sadece ileriye, sadece hak ettiğin geleceğe adım atacaksın. Sevgili kadın, bu mesaj sana ulaştıysa, bil ki hiçbir şey tesadüf değil. Senin kalbin bu sözleri çağırdı ve gökyüzü cevap verdi. Bu mesaj, kapanan kapıların ardında saklı kalan tüm cevapları sana getiriyor. O kapı şimdi açıldı ve seni bekleyen gerçeklik, şu anda seni çağırıyor. Duydun mu? Sevgili ruh, bu mesajı kalbinin derinliklerinde hissettin ve buraya kadar geldiysen, bil ki bu senin içsel gücünün ve ruhsal cesaretinin bir göstergesidir. Sana bu sözlerle ulaşabildiysem, bu buluşma boşuna değildi. Ruhun, gökyüzünün fısıltısını duydu ve cevap verdi. Şimdi seninle vedalaşmadan önce, senden küçük ama çok anlamlı bir şey rica ediyorum. Bu mesajı gerçekten aldıysan ve içinde bir şeyler kıpırdadıysa, aşağıya şu cümleyi yazarak onayla. Ben artık geçmişi geride bırakıyor ve kendi ışığımda yürüyorum. Bu cümle, senin bu yeni başlangıç için verdiğin sessiz ama güçlü kararın ifadesidir. Ayrıca, seni çağıran bu enerjiyi pekiştirmek için bir sayı seçmeni istiyorum. Bu mesaj için sana özel önerim. bin onuncu. Bu sayı, yeniden doğuşu ve ruhsal uyanışı simgeler. Eğer bu mesaj seninle buluştuysa, yorumlara bu sayıyı da yazarak evrenle bağını mühürle. Yeni mesajlarımızdan ilk sen haberdar olmak istiyorsan, lütfen kanala abone ol ve bildirim zilini aç. Bu şekilde, sadece kendi ışığını değil, başka kadınların da yolunu aydınlatmaya yardım etmiş olacaksın. Her bir paylaşım, başka bir ruhun şifasına vesile olabilir. Bu zinciri seninle büyütmek istiyoruz. Seninle gurur duyuyorum. Çünkü bu mesajı kalbinde hissetmek, yüzleşmek, içsel bir kapıdan geçmek cesaret ister. Sen bunu yaptın. Şimdi adımların daha emin, bakışların daha net olacak. Çünkü artık yalnızca hayatta kalmıyorsun, gerçekten yaşıyorsun. Unutma, ne olursa olsun, her kapı sana yeni bir sen sunmak için kapanır. Senin içindeki kadın güçlü, bilge ve sonsuz sevgiyle çevrilidir. Yolun kolay olmayabilir ama her adımın kutsanmıştır. Ve bu yol, yalnızca senin ayak izlerinle anlam bulur. Hayat bazen seni yavaşlatır, sadece seni daha doğru yöne yönlendirmek için. Ve şimdi, o yön belirdi. Kalbindeki ışık büyüdü. Ve sen, ışığıyla başkalarını da aydınlatacak bir varlığa dönüşüyorsun. Bunu kutla. Bunu onurlandır. Çünkü sen buna değersin. Her şeyden önce, sana bu yolculukta eşlik ettiğim için minnettarım.
Ruhunun gücüne, gözyaşlarına, direnişine ve şimdi gösterdiğin açıklığa şükrediyorum. Sen bir mucizesin ve bu mesaj, mucizelerin sadece başlangıcıydı. İnancını koru. Sevgiyle kal. Ve her zaman hatırla, gökyüzü seni izliyor, seni destekliyor ve seni seviyor. Ne zaman ihtiyaç duyarsan, kalbini açman yeterli. Teşekkür ederim güzel ruh. Bir sonraki mesajda buluşmak üzere. Seninle olmak, bu dünyada ışığın izini sürmek, büyük bir onur.